Merhaba arkadaşlar, İlkdersim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İlkdersim YouTube kanalımız ilkokul birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflara ve velilerine yönelik içerikler paylaşan bir eğitim kanalıdır. İlkdersim YouTube kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videomuzun bu bölümünde ikinci sınıf matematik dersi doğal sayılarla ilgili bilinmesi gerekenler konularıyla ilgili çalışmalar yapılacaktır. Doğal sayılar ana başlığı altında verilen sayıların basamak adlarını, basamak değerlerini, varlık sayılarını onluk ve birliklerine ayırmayı, sayıları okuma ve yazmayı, deste, düzine ve en yakın onluğa yuvarlama ile ilgili kavrama ve pekiştirme etkinlikleri yapacağız arkadaşlar. Rakam nedir? Sayıları yazmak için kullanılan işaretlere rakam denir. Rakamlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır olmak üzere on tanedir. Sayı nedir? Rakamların yan yana yazılmasıyla sayılar oluşur. Örneğin iki ve üç rakamları yan yana gelerek yirmi üç sayısını oluşturur. dört ve beş rakamları yan yana gelerek kırk beş sayısını oluşturur. yedi ve altı rakamları yan yana gelerek yetmiş altı sayısını oluşturur. beş ve üç rakamları yan yana gelerek elli üç sayısını oluşturur. üç ve iki rakamları yan yana gelerek otuz iki sayısını oluşturur. dokuz ve sıfır rakamları yan yana gelerek doksan sayısını oluşturur. iki ve sıfır rakamları yan yana gelerek yirmi sayısını oluşturur. Bizler de bu rakamları yan yana getirerek çeşitli sayılar ya da sonsuz sayıda sayılar elde edebiliriz arkadaşlar. Şimdi onluk ve birlik kavramları ile ilgili etkinlikler yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada varlık verilmiş. Bu ne varlık? Bu varlığımız nedir arkadaşlar? Armuttur değil mi? Bu armutların onluk ve birliklerine ayrılmışı şeklinde bir görselimiz var. Burada on tane armut ayrılmış ve bir onluk şekline getirilmiş.
dört tane armut ayrılmış, birlik şeklinde ifade edilmiş. Demek ki on tane birlik bir onluk yapıyormuş. Yani on tane armut bir onluk armut yapıyormuş. dört tane bir armut dört armut yapıyor arkadaşlar. Bir onluk ondur. dört birlik dörttür. on ile on ile dördü de toplarsak on dört yapar. Sayımızın okunuşu da on dörttür deriz. İkinci örneğimiz çileklerle ilgili arkadaşlar. Yine ne yapmış? on tane çileğe bir grup oluşturmuş. beş tane çilek başka bir grup oluşturmuş. on tane çileğe biz ne diyorduk? Bir onluk diyorduk değil mi arkadaşlar? beş tane çileğe de beş birlik diyorduk. Bir onluk ondur. beş birlik beştir. on ile beşin toplamı on beştir. Bu sayımızın okunuşu da on beştir diyoruz. Doğal sayıları sayı bloklarıyla gösterme. Gördüğünüz gibi sayı blokları bu şekilde gösteriliyor. Ve her blokta on tane birlik var arkadaşlar. on tane birlik blok üst üste gelerekten bir tane onluğu oluşturmuş. Biraz önce gördüğümüz gibi. Burada dört tane onluk blok var. Ve yanında maviyle gösterilen beş tane de birlik blok var arkadaşlar. dört tane on ne yapar? kırk yapar değil mi? on, yirmi, otuz, kırk. beş tane bir ne yapar? bir, iki, üç, dört, beş yapar. kırk ile beşi toplarsak kırk beş yapar. Burada beşin bulunduğu basamağa biz birler basamağı diyoruz. dördün bulunduğu basamağa, basamağa onlar basamağı diyoruz. Ve sayımızın okunuşu da ne oluyor arkadaşlar? kırk beş oluyor. Başka bir örnek arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane onluk blok var. altı tane on ne yapar? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış yapar. Evet, güzel. sekiz tane birlik blok var. sekiz tane bir ne yapar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yapar. Çok güzel. altı ile sekizi yan yana yazarsak ya da altmış ile sekizi toplarsak ne yapar? altmış sekiz yapar. Değil mi arkadaşlar? Burada sekizin bulunduğu basamağa biz birler basamağı diyoruz. altının bulunduğu basamağa biz onlar basamağı diyoruz. Sayımızın okuş, okunuşu da altmış sekiz oluyor arkadaşlar.
Evet, şimdi sıra destede. Deste nedir? Aynı türden on varlığın oluşturduğu topluluğa biz deste diyoruz. Evet, burası çok önemli arkadaşlar. Aynı türden olması gerekiyor. Aynı türden dediğimiz için ne yapıyoruz? Bakalım, bakalım görsellerde ne var? Toplar var değil mi? Kaç tane top var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane top var. Aynı türden on tane varlık var yani, değil mi? on tane, aynı türden on tane varlığa biz bir deste diyoruz. Burada de varlığımız nedir? Toptur. O zaman ne diyoruz? Aynı türden on tane top bir deste eder diyoruz. Düzine nedir? Evet, desteği gördük. Deste kaç taneydi? on taneydi. Düzine kaç taneymiş ona bakalım. Aynı türden on iki varlığın oluşturduğu topluluğa biz düzine diyormuşuz. Demek ki düzine de on iki taneymiş. Deste on taneydi. Düzine on iki tanedir. Unutmuyoruz. Deste on, düzine on iki. Burada aynı türden on iki tane varlık var. Hangi varlık bu? Evet, armut değil mi? Armutun yanında başka bir varlık var mı? Elma gibi, üzüm gibi var mı? Yok. Hepsi armut değil mi? Evet, çok güzel. Kaç tane armut var? on iki tane armut var. O zaman ne diyoruz? Aynı türden on iki tane armut bir düzine armut eder diyoruz. Deste ve düzine ile ilgili bir uygulama yapalım arkadaşlar. Dondurma külahları var. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Evet, güzel. Biber var. Kaç tane biber var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane de biber var. on tane dondurma, on iki tane biber. Bize diyor ki yanda verilen şekillerdeki nesnelerden hangisi deste, hangisi düzinedir? Değil mi? Cevabına bakalım mı? Bakalım. İşte cevabı. on tane dondurma. on tane dondurma. Evet. Ne diyorduk? on tane olduğunda deste diyorduk değil mi? on tane dondurma bir deste dondurma eder diyoruz. Aşağıya bakıyoruz. Kaç tane biber var? on iki tane biber. Çok güzel. on iki tane biber bir düzine biber eder diyoruz. Demek ki deste on taneymiş. Düzine on iki taneymiş. on tane dondurma bir deste yapıyor. on iki tane biber de bir düzine yapıyor.
Basamak adları ve basamak değerleri arkadaşlar. Şimdi orada üç onluk blok ve iki birlik blok verilmiş. üç onluk ne yapıyoruz? Onluklar kısmına üç yazıyoruz. iki birlik deyince birlikler kısmına da iki yazıyoruz. üç ile iki yan yana gelince ne oluyordu? Evet, otuz iki oluyor değil mi? Basamak adları neydi? üçün basamak adı onlar basamağıydı. ikinin basamak adı birler basamağıydı. üç tane on ne yapar? Evet, otuz yapar değil mi? iki tane bir ne yapar? iki yapar. Çok güzel. otuz ile ikiyi toplarsak ne yapar? otuz iki yapar değil mi arkadaşlar? Evet, sayımızın okunuşu da neymiş? otuz ikiymiş. Başka bir örnekte sıra. Evet, sol tarafta gördüğünüz gibi yedi tane onluk blok, altı tane de birlik blok var değil mi? Onluk bloklarda kaç taneydi? yedi taneydi. Onluklara yedi yazıyoruz. Birliklerde kaç taneydi? altı taneydi. Birliğe de altı yazıyoruz. Ne demiştik? iki, yedi, yedi ile altıyı yan yana yazarsak sayımızı oluşturacaktık değil mi? Evet, yedi ile altıyı yan yana yazarsak ne olur? yetmiş altı olur. Basamaklarına bakacak olursak yedinin basamak değeri basamağı neydi? Onlar basamağıydı. Yani yedi tane on ne yapar? yetmiş yapar diyoruz. altı neredeydi? Birler basamağındaydı değil mi? altı tane bir ne yapar? altı yapar. yetmiş ile altıyı toplarsak ne yapar? yetmiş altı yapar diyoruz arkadaşlar. Başka bir bloklu örnekte sıra. beş tane onluk blok, yedi tane birlik blok var arkadaşlar. beş ile yediyi yan yana yazarsak kaç yapar? elli yedi yapar. Değil mi? beşin olduğu basamak onlar basamağı, birin olduğu basamak birler basamağı değil mi? beş tane onluk ne yapar? elli yapar. yedi tane bir ne yapar? yedi yapar. elli ile yediyi toplarsak ne yapar? elli yedi yapar arkadaşlar. Demek ki sayımızın okunuşu kaçmış? elli yediymiş. Şimdi en yakın onluğa yuvarlama etkinliği arkadaşlar. Şimdi kuralımız birler basamağında bir, iki, üç, dört olan sayılar alt onluğa, beş, altı, yedi, sekiz olan ve dokuz olan sayılar, dokuzu yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. dokuz olan sayılar üst onluğa yuvarlanır. Bunu unutmuyoruz. Demek ki birler basamağında bir, iki, üç, dört olan sayılar alt onluğa, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olan sayılar üst onluğa yuvarlanır diyoruz.
Burada noktalar verilmiş sayı doğrusu üzerinde. Değil mi? Bunun sayı doğrusuydu. Sayı doğrusu üzerinde noktalar verilmiş ve bu noktaların noktalar en yakın onla yuvarlaması gösterilmiş. Bakalım A noktası kırk beşmiş. A noktası kırk beş. kırk beş kırka mı yakın? elliye mi yakın? Evet, hem kırka yakın hem elliye yakın. Ama biz ne diyorduk? Birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz varsa ne yapıyorduk? Bir üst onluğa yuvarlıyorduk, değil mi? kırk beş bir üst onluğu nedir? ellidir. O zaman ne yapıyoruz? kırk beş yuvarlarsak elli olur diyoruz. Geldik şimdi B noktasına. B noktasında B noktası kaçmış? elli dörtmüş. elli dört elliye mi yakın? altmışa mı yakın? Evet, elliye yakın değil mi? elliye yakın olduğu için elli dört yuvarlanırsa elli olur diyoruz arkadaşlar. Geldik C noktasına. C noktası kaçmış? altmış üçmüş. altmış üç altmışa mı yakın? yetmişe mi yakın? Evet, altmışa yakın değil mi? O zaman altmış üçü yuvarlarsak ne olur? altmış olur. Geldik Ç noktasına. Ç noktasında ne var? Neredeymiş Ç noktası sayı doğrusu üzerinde? altmış dokuzdaymış. altmış dokuz altmışa mı yakın? yetmişe mi yakın? Evet, yetmişe yakın tabii ki. yetmişe yakın olduğu için ne diyoruz? altmış dokuzu yuvarlarsak yetmiş olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra D noktasında. D noktası kaçmış? yetmiş altıymış. yetmiş altı yetmişe mi yakın? seksene mi yakın? Efendim? Evet. seksene yakın değil mi? seksene yakın olduğu için yetmiş altıyı yuvarlarsak seksen yapar diyoruz arkadaşlar. Sıra seksen ikide. seksen iki seksene mi yakın? doksana mı yakın? Efendim? Evet. seksen iki seksene yakın. Onun için seksene yakın olduğundan dolayı ne diyoruz? seksen ikiyi yuvarlarsak seksen yapar diyoruz. Sıra geldi doksan bire, yani F noktasına. F noktası doksan birmiş. doksan bir doksana mı yakın? yüze mi yakın? Efendim? Evet. doksana yakın tabii ki. O zaman doksan bir yuvarlarsak ne yapar? doksan yapar diyoruz. Geldik son noktamıza. Son noktamız G noktası. G noktası doksan yediymiş. doksan yedi doksana mı yakın? yüze mi yakın? Efendim? Evet, yüze yakın tabii ki. yüze yakın olduğu için G noktasını yuvarlarsak bir üst onluğa yüze gider. G doksan yedi yuvarlandı mı yüz olur diyoruz.
Yuvarlama örnekleri arkadaşlar. Birinci örneğimizde elli beş, yirmi beş, kırk beş, otuz beş vermiş. Dikkat ederseniz birler basamağında hep beş var. beş olduğunda ne oluyordu? Evet, tabii ki. İkinci örneğimizde birler basamağında hep ne var? altı var. altı olduğunda ne oluyordu? Evet, tabii ki. Geldik şimdi öbür son örneğimize. Birler basamağında dokuz var. Birler basamağında altı var. Birler basamağında dört var. Diğerinde birler basamağında dört var. Bunlardan ne olur? Evet, tabii ki bunlar da dediğiniz şekilde olur. Çözümlerimize bakalım mı? Bakalım. İşte size çözümler. Birler basamağında beş oldu mu ne yapıyorduk? beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olursa ne diyorduk? Bir üst onluğa yuvarlarız diyorduk. elli beş, altmış olur. yirmi beş, otuz olur. kırk beş, elli olur. otuz beş, kırk olur. İkinci örnek, birler basamağında altı var. altı olunca ne oluyordu? beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olunca bir üst onluğa yuvarlanıyordu değil mi? Çok güzel. otuz altı, kırk olur. kırk altı, elli olur. on altı, yirmi olur. yirmi altı da otuz olur diyoruz arkadaşlar. Geldik son örneğimize. Son örneğimizde kırk dokuz. Birler basamağında kaç var? dokuz var. dokuz ona daha yakın. Onun için bir üst onluğa yuvarlayacağız. kırk dokuz, elli olacak. elli altı bir üst onluğa daha yakın. Onun için bir üst onluğa yuvarlayacağız. altmış olacak. seksen dört, seksen dört, seksen ile doksan arasında ve seksene daha yakın. Onun için seksen diyoruz. doksan dört, doksan ile yüz arasında ama doksana daha yakın olduğu için doksan diyoruz ve örneğimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için ekranın sağ alt kısmındaki abone ol görseline tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.